Sevgili seyirciler, Muhsin'i filme uğurlayalım ve biz beş N bir K'ya başka bir konuyla devam edelim. Türkiye'de sosyal ve siyasi eğilimlerden bahis açıldığında herkes kendi görüşüne uygun gördüğü ve sadece gö- kendi gözlemine dayandığı istatistikleri sıralar, biliyorsunuz. Bunlar her zaman ne yazık ki gerçeği yansıtmaz. Peki ülkemizde sosyal ve siyasi eğilimlerle ilgili akademik araştırma sonuçları ne söylüyor? İşte bu cevaplara ulaşmak için yapılan bir araştırmada ortaya çıkan ilginç sonuçları konuşmak istiyorum. Aralarında İstanbul, Ankara, Bursa, Konya, Ağrı, Erzurum'un da bulunduğu toplam yirmi altı ilde bin kişiye siyasi, kültürel, etnik, terör, dış politika gibi konularda sorular yöneltildi. Türkiye'de sosyal ve siyasal eğilimler başlığı altında yapılan bu araştırmada dikkat, en çok dikkat çekense e, Türk kimliğiyle ilgili sorular oldu. Sevgili seyirciler, bu araştırmanın sonuçlarını Kadir Has Üniversitesi Rektörü ile görüşmek, konuşmak istiyorum. Şu anda e, İstanbul stüdyomuzda e, ve Sayın Mustafa Aydın'la özellikle e, Profesör Doktor Mustafa Aydın'a sorayım, o anlatsın istiyorum. Ben tek tek e, anlatmak yerine. Mustafa Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cüneyt Bey, iyi yayınlar.
E, şimdi ben, ben şöyle sağ olun, gazeteci sorusu sorayım. Bu araştırmada sizi en çok şaşırtan ne oldu? Oradan başlayalım, karışık gidelim. Ya böyle bir sonucu beklemiyordum. Çok ilginç bir sonuç dediğiniz, akademik bir gözle baktığınız zaman.
Ee, aslında bizi şaşırtan çok fazla bir şey olmadı. Çünkü biz e, gündemi takip ediyoruz. Soruları hazırlarken de gündeme e, yakın e, sorular soruyoruz. Ama ilginç olan sonuçlar var ve her bir e, soru grubunda ilginç birkaç sonuç çıktığını söyleyebilirim. E, çok konuşulan konu örneğin Türkiye'de başkanlık sistemi gelsin mi, gelmesin mi, gelirse ne olacak? E, yine çok konuşulan bir başka konu Suriye ile ilgili Türkiye'nin politikaları ne olmalıdır? E, sizin açılışı yaparken vurgulamış olduğunuz e, Kürt sorunu, etnik kimlik, bu sorun nasıl çözülür, çözülmelidir gibi konularda bence halkın ilginç görüşleri var. Özellikle e, Türkiye'de terör sorunuyla ilgili bu iş nasıl çözülmelidir sorusunu sorduğumuzda hani şu anda açılımın çok konuşulduğu, siyasi vurgunun çok yoğun yapıldığı bu dönemde e, askeri önlemleri halkın daha öne çıkartmış olması bizim açımızdan ilginç sonuçlar.
Peki isterseniz ilk Suriye ile başlayalım. Suriye politikasında ne sordunuz, ne yanıt aldınız acaba hocam?
E, Suriye politikasında birkaç soru sorduk. Bir kere genel olarak Türkiye'nin Suriye politikasının halk tarafından desteklenip desteklenmediğini, hükümetin bu konuda başarılı bulunup bulunmadığını sorduk. E, ikinci olarak uluslararası bir müdahale Suriye'ye olmalı mıdır, olursa bunun şartları nelerdir sorusunu sorduk. Ve son olarak da Türkiye'nin Suriye konusunda nasıl bir politika izlemesi gerektiğiyle ilgili olarak e, kapalı uçlu sorular sorduk. Yani alternatifleri biz vererek bunlardan bir seçim yapmalarını istedik.
E, burada yani genel olarak baktığınızda toplu hale getirip sonucu e, ortaya koyduğunuzda şu çıkıyor. E, Türkiye halkı kesinlikle Türkiye'nin Suriye konusunda müdahaleci bir tavır içerisinde olmasını istemiyor. E, bunu illa askeri müdahale anlamında anlamamak gerekiyor. Daha geniş düşünmek lazım. Askeri müdahale diye bakarsanız neredeyse yüzde üç buçuk gibi çok küçük bir ço- e, grup Türkiye'nin Suriye'de askeri bir operasyonda bulunmasını kabul ediyor. E, bunu tek başına ya da e, uluslararası bir operasyonun parçası olarak. Tek bir alternatif var. Eğer Türkiye'ye doğrudan bir tehdit yönelirse Suriye'de, o zaman Türkiye'nin bu işte müdahil olması gerektiğini ve müdahale etmesi gerektiğini düşünüyor Türk halkı. Ama bunun dışında baktığınızda ekonomik ambargolar, e, muhalefete yardım e, veya uluslararası bir operasyonun parçası olmak gibi konulara Türk halkı genel itibariyle soğuk bakıyor.
Peki gelelim başkanlık tartışmasına. Çok konuşulan, tartışılan bir konu. Başkanlık konusunda ne tür cevaplar veriyor acaba? Ne tür cevaplar aldınız? Ne sordunuz yine?
A, e, aslında burada da çok ilginç bir e, cevap çıktı diyebilirim. E, iki soru sorduk burada birbirini tamamlayan. E, bir tanesi yeni yapılan anayasa çalışmaları içerisinde Türkiye'nin yönetim sisteminin ne olması gerektiği konusunu sorduk. Yani doğrudan başkanlık sistemini istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye sormayıp daha dolaylı şekilde sistemin ne olması gerektiği konusundaki görüşlerini sorduk. Burada da yine kapalı uçluydu soru ve üç alternatif verdik. Parlamenter demokrasi, başkanlık sistemi ve yarı başkanlık sistemi. Şimdi buraya baktığınızda başkanlıkla yarı başkanlığı bir araya da değerlendirirseniz aşağı yukarı yüzde yirmi beşe yakın bir kesim Türkiye'de başkanlık ya da yarı başkanlık sistemine geçilmesini desteklediği anlaşılıyor. Buna görüş belirtmeyenleri bir kenara bırakırsak yüzde altmış beşlik bir kitle Türkiye'de parlamenter demokrasinin olması gerektiğini, yeni anayasada parlamenter demokrasinin olması gerektiğini söylüyor. Şimdi buradan yola çıkıp ikinci bir soru sorduk. Tamam, görüşünüz bu ama her halükarda öyle ya da böyle Türkiye'de başkanlık sistemi gelir ise kimin başkan olmasını istersiniz veya seçersiniz, tercih edersiniz diye sorduk. Orada da yine isimleri vererek kapalı uçlu bir soru sorduk. Burada birinci sırada şu andaki Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın çıktığını görüyoruz. İkinci sırada Kılıçdaroğlu, üçüncü sırada da Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül çıkıyor. Dolayısıyla genel itibariyle baktığınızda halk başkanlık sisteminin gelmesini istemiyor. Ama bu gelir ve önüne bir seçim ihtimali belirirse şu anda başbakanı önde gösteriyor.
Evet hocam, şimdi Mustafa hocam şu İmralı sürecini soracağım ama siz bu araştırmayı ne zaman yaptınız? Çünkü süreç çok taze. Aslında neredeyse on beş yirmi günde Türkiye'nin havası değişti bir anlamda. O yüzden biraz o merakla soruyorum. Yani bu araştırma ne zaman bitti de araştırmalar bitti?
E,
Yani ne kadar taze, ona göre de soracağım ne çıkıyor diye sonuç.
Yani çok doğru bir şey söylüyorsunuz. Tam biz bu araştırmayı Aralık ayının son haftasıyla Ocak ayının ilk haftasında yaptık.
E, her yıl zaten yıl sonunda yapıyoruz ki bir yıllık değerlendirmeyi alabilelim. E, şu anda bahsettiğiniz İmralı süreci gerçekten çok yakın. E, bu konuyla ilgili terör, P K K, e, Kürt sorunu ve benzer sorularla ilgili cevaplar aslında sonbaharda, Kasım'da ve Aralık ayındaki e, yükselen terör trendinden etkilenmiştir cevaplar. Dolayısıyla öyle düşünmek gerekiyor.
Evet, çünkü e, orada çıkan hani şu anda benim hissettiğim hava çok daha barış yanlısı ve hükümetin bu konuyu e, çözüm yönünde B D P ile beraber çözüm yönünde ilerlediği yönde.
Doğrudur.
O yüzden isterseniz o kısmına girmeyelim. Çünkü sizce de bu normal bilmiyorum ama Türkiye'de bir rüzgar esiyor, bütün atmosfer değişiyor. E, bir bilim adamı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz bunu acaba?
E, maalesef eğer kamuoyu yoklamaları yapıyorsanız e, böyle bir risk altındasınız. Çünkü e, kamuoyu e, gündemle etkileniyor, gündemle düşünceleri belli ölçüde şekilleniyor. Özellikle kısa dönemlerde anlık resim çektiğinizde e, bunu değerlendirmek çok doğru ve kolay değil. E, fakat biz tabii bu anketi son dört yıldır e, yaptığımız için e, uzun döneme yayılan bir karşılaştırma yapma e, imkanına sahibiz. E, o nedenle belki daha e, değerli olarak ifade edilebilir. Bu e, sözünü ettiğiniz soru konusunda da örneğin iki bin onda, tabii burada sorduğumuz soru şu, onu da söylemek lazım. Terör konusunda Türkiye nasıl bir e, pozisyon almalı, terörü nasıl çözmeli e, sorusunu soruyoruz. iki bin onda e, siyasi yöntemlerle çözmeli birinci sırada çıkarken ve askeri yöntemler hakikaten üçüncü sıraya düşmüşken iki bin on bir ve iki bin on ikide maalesef askeri yöntemlerle çözülmeli konusu e, daha üste çıkıyor. E, burada e, biraz önce de söylediğim gibi anketin yapılmasından hemen önce iki bin onda da çok benzer bir durum vardı. Terör eylemlerinin olması etkiliyor. E, fakat bir başka etki, şunu da e, akılda tutmak gerekiyor. E, iki bin ondan itibaren düzenli olarak e, siyasi çözüm konusunda e, bir konuşma, e, söylem e, gelişiyor ve konuşuluyor. Buna karşılık e, basında da hep e, negatif olaylar e, haber oluyor maalesef. Yani e, görüşmelerde ilerlemeler çok fazla elle tutulur bir şekilde e, ortaya çıkmayınca bu sefer herhangi bir saldırı daha büyük bir şekilde basında yer alıyor. Bu da halkın konuya bakışını muhtemelen etkiliyor.
Evet, biraz bu dört yıllık bir anket yapıyorsunuz. Baktığınız zaman dört yıl içinde sizin dikkatinizi çeken en çok değişim nerede görülüyor acaba Mustafa Bey?
E, şimdi bir kere e, çok klasik bir soru var bu tür anketlerde. E, güven sorusu, kurumlara güven sorusu. E, hangi kurumlara, Türkiye'deki hangi kurumlara güveniyorsunuz diye sorulan bir soru var. Biz de bunu düzenli olarak soruyoruz ve orada şöyle bir şey çıkıyor. E, Yine geleneksel olarak Türkiye'de bu anketler yapıldığında hep ordu en yüksek güven oranında çıkardı. Bu rakam on yıl önce aşağı yukarı yüzde seksenlere, hatta bazen daha yükseklere varan bir e, rakamdı. E, bizim dört yıldır yaptığımız bu çalışmada giderek düşen bir oran var. Yani bizim başladığımızda yüzde altmış altmış beş civarında bir e, güven e, söz konusuydu orduya kurum olarak. Şimdi bu oran giderek yüzde kırklara e, çekilmiş durumda. Yani bir aşağıya doğru bir düşüş var. E, fakat hala en çok güvenilen kurum olma özelliğini e, ordu sürdürüyor. E, buna karşılık yine son üç yılda e, sorduğumuz ve ankete eklediğimiz bir başka kurum, e, Cumhurbaşkanlığı kurumunun e, güvenilirliği giderek artıyor. E, bu bizim açımızdan önemli. Tabii e, çok düzenli ve aynı sonuçları aldığımız e, kurumlar da var. Örneğin e, siyasi partiler, örneğin maalesef e, söylüyorum medya, e, örneğin meclis, e, halkın çok fazla güvenmediği kurumlar olarak e, hep öne çıkıyor.
Evet, yani ne kadar gurur duysak az bir medya mensubu olarak, Türkiye'nin en güvenilmez kurumlarında birinde, birinde çalışıyor olarak. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yine bu son araştırmada ortaya çıkan, sizin dikkatinizi çeken, ya şunu da unutmamak lazım dediğiniz bir yer.
E, bir İki şey söylemek istiyorum. Bir tanesi ekonomi meselesiyle ilgili olarak bence o önemli. Çünkü geçen yılda çok benzer sonuçlar çıkmıştı. Hani Türkiye'nin en önemli sorunu nedir diye sorduğunuzda halkın yüzde elliye yakın, hatta biraz daha bu sene geçen bir rakamı ekonomiyle ilgili konuları söylüyor. Zaten birinci konu yüzde kırk civarında işsizlik olarak çıkıyor. Fakat biz aynı zamanda bir başka test sorusu soruyoruz. iki bin sekizden itibaren yaşanmakta olan ekonomik krizden nasıl etkilendiniz diye sorduğumuzda işsiz kaldığını söyleyenlerin oranı çok küçük. Yüzde bir, yüzde iki gibi. Dolayısıyla halkımız aslında işsiz olmaktan değil, işsiz kalmaktan korkuyor ve tedirgin oluyor. Bunu gerçekten yaşamamış olmakla birlikte işsiz kalmayı Türkiye'nin önündeki en büyük tehdit olarak veya en önemli sorun olarak gördüğünü söylüyor. Ee, Bir de yine bütün anketlerin en sonunda sorduğumuz bir soru var. Türkiye'de yaşamaktan mutlu musunuz diye soruyoruz ve Türkiye değişen bir ülke mi diye soruyoruz. Önemli bir kitle, aşağı yukarı bu seneki rakama baktığınızda yüzde ellisi Türkiye'nin değişmeyen, yani hiçbir şeyin değişmediğini düşünen bir kitle olduğu anlaşılıyor. Değişmiyor Türkiye diyor. E, Kalan yüzde elli de aşağı yukarı ortadan bölünmüş durumda. Hani iyiye gidiyor, kötüye gidiyor diye. Ama bütün bunlardan sonra mutlu musunuz diye sorduğunuzda halkın çok önemli bir kısmı Türkiye'de yaşamaktan mutlu olduğunu belirtiyor.
Evet, bu e, bu tuhaf durumu da çözmek size düşüyor sanırım bilim insanı olarak.
E, bazen çözemiyorsunuz tabii, yeterli olmuyor akademik bakış açısı.
<laughs> Çok teşekkür ederim. <laughs> Evet. Ya anlayan biri gelsin şu dediğiniz yani. <laughs> Ben bir yandan şikayet edip bir yandan mutlu musun deyince de mutluyum ya. O zaman niye şikayet ediyorsunuz?
A- aynen öyle.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Gelecek yıl görüşmek üzere bu konuyla ilgili artık. Sağ olun. Sevgili seyirciler, Türkiye'de sekiz buçuk milyon engelli vatandaşı.